Merhaba de kızım herkese.
Merhaba.
Ablalara, abilere.
Merhaba.
Merhabalar. Benim kızım glikojen depo hastası tıp 1B. Pekne besleniyor. Geceleri, gündüzleri ise şırıngana beslenen bir kızım. Bebeklikten beri pekne besleniyor ve glikojen depo hastası, metabolizma ve hematoloji hastası benim kızım. Benim kızım bu ilaçlarla, iğnelerle, mamalarla, ilaçlarla ayakta durmaya çalışıyor. Bunlarla tutunmaya çalışıyoruz. Bizim medikal malzemelerimizi, ilaçlarımızı Sağlık Bakanlığı karşılamıyor. Medikal malzememizi devletimiz karşılamıyor ve hep kendi cebimizden yetiştirmeye çalışıyoruz. Hayata tutunmaya çalışıyoruz. Ve sizden lütfen sesimizi duyun, destek istiyoruz kızımız için. Merhabalar. Kızım 8 yaşında Eylül Mina Şahin, glikojen depo hastası, pekne besleniyor. Kızımın mamaları gördüğünüz gibi medikal malzemeleri ve mamalarını alamıyorum. Durumum yok ve tek başıma mücadele etmeye çalışıyorum. Arkadaşım Kırşehir Sağlık Çalışanlarının Derneklerine başvurmamı istedi. Hemen bana dönüş yaptılar ve Allah razı olsun kızımın medikal malzemelerini ve ilaçlarını, mamalarını aldılar. Ve hepinizden de çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.